Akut stres dediğimiz, yani ani gelişen bir travmada, bir stres durumunda bir kere vücudumuzda kortizol seviyemiz yükselir. Kortizol seviyesinin yükselmesi bize savaş ya da kaç dediğimiz bir tavrı gösterir. Yani o stresli ortamdan e, ya kaçar kurtuluruz ya da savaşırız. Örnek, karşıdan karşıya geçiyorsunuz. Bir anda bir araba belirir, hızlı geliyordur. Koşarak geçersiniz ya da geri durursunuz. Aslında stres akut durumlarda bizi korur. Ancak problemli yaşadığımız bir e, uzun süreli streste, yani kronik stres durumunda vücut bunu kaldıramaz. Çünkü stres yaşadığımızda kortizol seviyesi yükselirken böbrek üstü bezimizden bizim adrenalin, noradrenalin gibi o stres seviyesini adapte eden bazı hormonlar salgılanıyor. Bunları uzun süre salgılama şansımız yok. Bunları uzun süre salgıladığımızda böbrek üstü bezi ister istemez zorlanmaya başlıyor ve yetmezliğe girmeye başlıyor. Bu bizde özellikle aynı bezden salgılanan östrojen, progesteron, testosteron gibi hormonları da etkiliyor ve dolayısıyla akut stres kronik strese dönüştüğünde bir de bakıyorsunuz ki kadın hastalıklarıyla, yani kadın hormonlarıyla ilgili problemler yaşamaya başlıyorsunuz. Progesteron seviyeniz etkiliyor. Polikistik over gibi, adet döngüsü problemleri gibi e, önemli rahatsızlıklar yaşamaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla bizim stres seviyemiz ve kortizol düzeyimiz gerçekten önemli.